Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Survival Games'in 10. bölümündeyiz arkadaşlar. Survival Games Adrenalin map'indeyiz. Hasta hasta video çekiyorum. Yani bir önceki videomda da söyledim. Hatta adam kılıç bulmuş mu? Yok. Evet, şuradan direkt şöyle gidelim. Bu arada bana mı lag girdi yoksa adamlara mı lag girdi anlamadım. Hayır hayır hayır. Abi kılıç buldum. Niye mal gibi uğraştım ki onunla? Neyse şöyle gidelim. Adam kılıç buldu. Bize kılıç buldu, onu keselim. Şurada ağaçların kenarlarında chestler oluyor aslında. Şurada bir tane olacak. Evet. Var. <laughs> Şöyle tamam. Neyse burada da inşaatta güzel chestler olabiliyor. Şuradaki chest'i alalım. Hep mi baş? Videonun başlığı da hep mi baş koyuyorum. <laughs> Neyse devam edelim. <clears throat> Şu arkadaki chest'i alacağım. Burada değilmiş. Neredeydi o? Umarım, evet umarım dedim. Adam arkalamaz inşallah. Tamam. Aşağı inelim. Adam varsa keseriz yani. Aa. Oo. Çok güzel itemler çıktı adamdan. Belli kazanırız ya. Kazanırız aynen. Kazanırız. <clears throat> Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like, yorum, abone olmayı unutmayın. Arkamda adam var. Keserim ben bunu. Yakacak. Yandım. Hayırdır? Aptal. Neyse. Adam da yürek yemiş. Ben burada gelmiş böyle video çekiyorum. Pro'yum ben. PvO'yum. Benim kim olduğumu biliyor musun yavrum sen? Biz PvO'yuz. Baksana.
Ortaya gidelim. İki tane diamond'ımız var sanırım. Ortada adam vardır muhtemelen. Adamları keselim, 5 kişi kalmış. Solo SG'de çok kısa sürüyor ya. Bir dahaki videolarımda normal SG ile çekeceğim. Hemen gidelim ortaya. Yapalım var mı? Yok. Bakalım. Chest'lere bakalım. Oo abi. Adamı almamış. Ama neyse. Ben de zaten onların hepsi var. Bunu bana birleştirmek istiyorum. Ok mok çıkarsa güzel olur. Adam var mı? Yok. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Hadi hadi çıkın gelin de ortaya ya. 2 saat sizi aramakla mı uğraşacağım ben şimdi? Kastı. Aha gördüm onu. Oğlum görmedin mi? Hop hop. <clears throat> İnşallah bu hack mek değildir ya. Büyük ihtimalle hack değildir. Şöyle orada havada bir bayağı siktirdik adamı. Ok spamcılık. Okum bitti la. Ne oldu? Evet, Efenes spamcı. Bir de evet, kırıldı. <laughs> Tamam, çıkışın kalmadı yavrum. Neyse şöyle. Ha, tamam. Bir tane diamond'ımız oldu. Çok güzel. Olta. İki tane gapple. Bayağı gelişmiş. Ben gelişemedim. Arkadaşlar hasta hasta video çekiyorum. Yani bana da 10 like'ı çok görmeyin yani. Her izleyen bir like atsa yani 50 like alır herhalde. 50 like alırsam da hemen zaten o 50 like'ı görür görmez arda arda 3-4 tane video çekerim ve aynı günde 3-4 video atabilirim yani. Kılıç yapalım. Evet. Ben kılıcımız oldu ve bakalım başka adam var mı? Neredesiniz? Neredesin? Başım falan ağrıyor ya. Hadi ortaya gelin. Hadi, hadi.
Abi hadi ya. 2 saat sizi aramakla uğraşamam. Şu taraflara falan bir bakalım. Şöyle bu taraflarda adam vardır. Ki oyunun uzun sürmesini de istemiyorum yani. İki kişi kestik mi zaten direkt deathmatch başlayacak. Büyük ihtimal evet. Tamam. Deathmatch başlıyor arkadaşlar. <coughs> Akşam iki video atacağım. Ki muhtemelen yarın olacak o. Evet, şurada adam. Ne, deathmatch'e kadar beklesek mi ya? Arkadan direkt keseyim bari. Arkalamak istemedim. Güzel. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.